Yetişiriz yetişiriz. Yarım saate oradayız biz. Gelin başı olmayacak zaten. Tamam. Türkan hadi, kuaför bekliyor.
Ne kuaförü Figen? Ben nikahı ertelemeyi düşünürken sen bana kuaför diyorsun.
Ama bugün senin en mutlu günün.
Değil. En mutlu günüm değil.
Nesrin Hanım'ın yetiştirdiği kızlar işte. Safi inat.
Oo. Buluşmalar çok tatlı geçmemiş anlaşılan.
Deli ettiler beni. Sen ne yaptın?
Ee, Sadık Bey'le konuştum, gelecekler de Nezahat Hanım gelmeyecekmiş.
Ay yemin ederim ben yoruldum bunların nazından. Gelmezse gelmesin. Çok lazım sanki. Mustafa'yla konuştun mu bari?
Konuştum, onlar da gelecek ama dönüşten bahsetmedim. Yani şimdi Derya bir sorun çıkarmasın diye.
İyi yapmışsın.
Ya ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum Figen? Kardeşim bu haldeyken ne düğünü, ne süslenmesi, ne kuaförü. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bugün yapmayacaktım bu işi. Bugün değildi.
Türkan, bak inan bana sen yanlış bir şey yapmıyorsun. Kendini suçlamaktan vazgeç. İmza atıp normal hayatınıza devam edeceksiniz. Bir elbise giydin diye kardeşini yok saymış olmuyorsun ki. Takılma buna lütfen. Hem bak kardeşin için en iyi doktoru buldunuz. Kartal Bey ne gerekiyorsa yapacak. Dönüş iyileşecek Türkan. Sen de bugünleri hatırlayıp çok kızacaksın kendine, gör bak. Hem Kartal Bey de sen de küçük bir mutluluğu hak ediyorsunuz. Kartal Bey sayende hayata döndü. Çok güzel bir yuvanız olacak, inan bana. Bu sıkıntılı günler geride kalacak.
Efendim Aşkın Hanım. Ne? Tamam. Tamam hemen geliyorum.
Ne oldu?
Defne okulda arkadaşlarıyla kavga etmiş. Benim hemen çıkmam lazım.
Hayda.
Merhaba Somer Bey.
Efendim Aşkın Hanım?
Kiraz bugün çok huzursuz. Arkadaşıyla da kavga etmiş. Bir uğrayabilir misiniz?
Tamam geliyorum.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Ne takibi Türkan ya? Uğraşamam seninle. Geç hadi geç.
Buyurun. Aşkın öğretmenle görüşecek.
Aşkın öğretmenle görüşecektim.
Şimdi gelir. Kiraz da mı bu okulda?
Bir sakıncası yoksa.
Türkan Hanım, Somer Bey. Buyurun odama geçelim. Sanırım Defne sizi önce Kiraz'la görmüş Somer Bey.
Olabilir, biraz geç kalmıştık. Kızımın sınıfı bahçede oynuyordu.
Sınıfa girdiğimizde Kiraz'ı köşeye sıkıştırıp sen öpen amca kimdi diye sordu. Kiraz da babam deyince itiverdi Defne. Sonra da huysuzluk çıkarıp ağlamaya başladı.
Yani Aşkın Hanım, Defne çok uyumlu bir çocuktur. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Öyle kolay kolay kavga etmez kimseyle. Ayrıca Somer Bey'i de tanımıyor.
Türkan Hanım gözümün önünde oldu her şey. Defne zaten Kiraz'a karşı tepkiliydi. Sınıfa girdiğimizde bilerek arkadaş olsunlar diye özellikle eşleştirdim oyunda ikisini. Ama doğrudan Somer Bey'e sorunca...
Hay Allah.
Nasıl oldu bu iş ben anlamadım.
İyi değil mi ikisi de?
Sorun yok, iyiler ama sadece bu durumu bilmeniz gerekiyor diye özellikle çağırdım sizi.
Peki, teşekkürler. Ben Defne'yi alayım.
Teşekkürler, ben de kiraz alayım.
Kemerini takalım anneciğim. Defneciğim, anlatacak mısın ne olduğunu anneciğim?
Şey... Yok, bir şey olmadı.
E peki neden kavga ettin arkadaşınla o zaman?
Arkadaşım değil o benim.
Niyeymiş? Sen babasını nereden tanıyorsun onun?
Defne. Anneciğim bir yüzüme bakar mısın? Defne arkadaşınla neden kavga ettin anneciğim?
Ya anne, ben Kiraz'ı sevmiyorum.
Peki. Kiraz'ın babasını nereden tanıyorsun o zaman?
Çünkü benim babam yok. Onu babası okula götürüyor. Benim babam yok işte.
Efendim Kartal.
Canım nikaha geç kalacağız. Gelip alayım mı seni?
Yok ben bir Defne'yi sakinleştireyim. Ondan sonra giyinip toparlanıp çıkar gelirim. Orada buluşuruz.
İyi misin?
Defne'nin birazcık okulda canı sıkılmış, mutsuz. Ben iyiyim, sıkıntı yok.
Geleyim mi?
Yok yok, mühim bir şey değil. Dediğim gibi orada buluşuruz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.